Merhaba arkadaşlar, İki Kişilik Motovlog kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz C F Moto iki yüz elli N K.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Ben Halil, bir iki yüz elli N K kullanıcısıyım. Yaklaşık altı aydır falan kullanıyorum.
Arkadaşlar Halil'in N K'sı var. Dedim ki Halil gel çekelim. Dedi ki abi geliyorum. Halil, şimdi biz bu motorun sıkıcı kısımlarını bir anlatalım, geçelim. Ondan sonra sürüşü nasıl bilmem nesi nasıl ben sana sorular soracağım, tamam mı?
Sıkıntı yok abi.
Şimdi bu motorun birkaç tane teknik özelliği var. Bu teknik özelliklerinden biri yakıt deposu on iki buçuk litre, on dokuz buçuk beygir, yirmi iki Newton metre torka sahip. yüz elli bir kilo ağırlığı var. Ön arka disk, önde tek disk, devasa bir ekran, güzel, agresif bir tasarımı var. Motorun görünüşü benim çok hoşuma gidiyor. C F Motor'un zaten genel olayı o. Abi tasarımları çok güzel. Kafa tasarımı, farı vesairesi çok güzel. Ekran güzel ama muhtemelen pahalı bir ekran. Küçük bir motor gibi geldi bana.
Kısa, kısa bir motor.
Motor kısa, evet. Bir, biraz kısa. Benim gibi bir kişi de arkaya binse bu motor bizim altımızda kaybolur muhtemelen.
Kayboluyor abi zaten.
Aynen öyle. Ama oturuş pozisyonu rahat. Ee, boyum bir doksan iki. Motora çok rahat bir şekilde sığdım. Güzel bir şekilde kumanda edebiliyorum yani. Kullanabiliyorum bu motoru. Çok sürmedim. Ee, gezdim dolaştım tabii ki. Ama senin kadar tecrübeye sahip değilim kesinlikle. Yani kötü bir motor değil. Benim sürdüğüm kadarıyla. Parça kalitesi üst düzey değil. Evet. İşte buradaki kumandaların bilmem nelerin parçası üst düzey değil. Bunlar şey mi? Güneş yanığı mı?
Güneş yanığı abi.
Ciddi misin ya? Kaç model oğlum bu?
yirmi iki.
yirmi iki model motor. Güneş yanıkları var. Bu motorun bana güzel yanlarını söyle. Yani abi şurası hoşuma gidiyor, abi burası böyle. Mesela aynasından memnun musun?
Aynasından memnun muyum?
Kolların çok kapatıyor mu aynayı?
Kollarım çok kapatmıyor abi.
Sadece şu köşede kalıyorsun değil mi?
Aynen şu köşede kalıyorum. Birazcık daha dışa doğru kalıyorum. Ama o da yani görmemi engellemiyor.
Ki o normal, o bütün motorlarda var. O, o olabilir.
O aynen dediğin gibi bütün motorlarda.
Aynası güzel, sıkıntı yok. Bu motor frene basınca duruyor mu? Memnun musun?
Abi frene basınca duruyor. Ben memnunum freninden.
Ben, ben frenlerin üst düzey olduğunu düşünmüyorum bu arada. Sınıfına göre frenleri güzel.
Sınıfına göre güzel.
Sınıfına göre frenleri güzel. Yani çok güzel değil ama kötü de değil.
Güzel değil ama kötü de değil aynen abi dediğin gibi.
Orta tabii. Ortanın bir tık üstü diyelim frenleri. Tasarımına zaten lafımız yok.
Tasarımı çok iyi.
Bu motor sürerken en çok hoşuna giden şey ne? Bu motoru neden aldın?
Abi bu motoru neden aldım? Ben bu motoru dış tasarımı benim çok hoşuma gitti. O zaman da fiyat performansı olarak çok iyi bir şeydeydi.
Çok...
Klasmandaydı.
Evet.
Ben de yani o zaman dedim ki gideyim alayım.
Yani sen gittin tasarımına ve fiyatına aldandın.
Denemek amaçlı. Tasarımı ve fiyatını gördüm. Kullanışına da baktım.
Hoşuna gitti. Güzel.
Kimse işte eski iki bin yirmilerine falan çok kronik sorun diyorlar. İşte o sağ, sağsız soldur cart curt.
Ya bak ben N K'larla ilgili birkaç bir şey duydum. Yani bu ben dediğim gibi ben bir N K sahibi değilim.
Ama kullanıcısı olan arkadaşlarım, tanıdıklarım, takipçilerim var. Adam diyor ki sıfır kilometre N K aldım. Bayiden çıktım. Evime gidiyorum. İşte sallıyorum. sekiz on kilometre gittikten sonra vites mafsalı düştü. Vitesin bir mafsalı var. Böyle bir demir. Titreşimden düştü. Bayiye gittim, yedek parça bulamadım dedi mesela. Gittim ben onu tornacıdan o zaman yaptırdım dedi. yirmi iki model olması lazım. Bayiye götürdüm, yok. Tornacıdan yaptırdım, uydurma bir şey yaptırdım, taktım oraya dedi mesela. Hani yedek parçaları bunun ne düzeyde iyi? S R'da üst düzey değilmiş, onu duydum.
Abi S R, S R'daki gibi aynı. Bunun da üst düzey değil.
Yani yedek parça istediğin zaman alamıyorsun.
Aynen abi, hemen temin edemiyorsun. Yani fabrikaya biz yetkili servisini aradığımızda bize sipariş üstüne getirdiklerini söylüyorlar. Ve hemen de teslim vereceklerini söylemiyorlar.
Anladım. Yani yedek parçası geç iki buçuk ay.
Ya iki ayı buluyor, iki buçuk ay buluyor. Evet, ben bir arkadaşımda da vardı. O da iki buçuk ay, yani biz motoru sol tarafa düşmüştü. Onun granajlarını bekledik. İki buçuk ay.
Uuu.
Yedek parçada sıkıntısı var.
Bunlar üzücü konular tabii.
Aynen.
Başka nesi kötü bu motorun?
Abi başka nesi kötü? Ekranı biraz pahalı. O çok kötü.
Kaç para bu ekran?
Abi en son güncel fiyatı on dokuz milyardı.
elli milyar T L.
Ekranı pahalı dediğin gibi. Bir de arkçıyla bindiğimiz zaman çok ağırlık biniyor. Yani arkçı şey olsa da arka selesi çok küçük abi.
Arkadaşlar sele küçük olduğu için artçılı sürüşlerde problem oluyor. Çünkü motor birazcık şey kısa, küçük.
Evet.
E, hele ki benim gibi iki kişi binse bu motorda motor asla görünmez zaten.
Görünmez abi dediğin gibi.
Ee, S R gibi bunun da zincir muhafazası kısa.
Arka selesi çok küçük. Evet, zim, zincir muhasebesi kısa. Ve o lastik abi geceden tak bir gün beklet. Yağı sıktıktan sonra yine o janta onu atıyor.
O ya janta atar. Bütün motorlarda var da o. Önemli olan sana ve grenajlarına bilmem neyini atıyor mu?
Sana bana abi granajlarıma, granajlarıma atıyor. Döndükçe, hızlandıkça var abi.
Bunda mod var mı?
Bir eco mod, bir de sport modu var.
Fark var mı?
Fark çok bir şey yok abi. Yani öyle ahım şahım abi çok az.
Çok bir şey mi yok, hiçbir şey mi yok?
Çok az anlayabiliyorsun. Onu da uzun kilometre kullanman lazım ve onu sport eko'da kullanmayacaksın. Biraz böyle mesela iki üç bin eko'da kullanacaksın. Hiç sport almadan.
Ha.
Ondan sonra sport alacaksın. O zaman anlıyorsun. Ama çok bir değişim olmuyor.
Oğlum ben sport aldığımda üç bin kilometre mi bekleyeceğim?
Yani onda fark alabilirsin.
<laughs> Demek istediğini anladım, o farkı öğrenmek için. Çok arkadaşlar, Eko ve spor modlarında çok aman aman bir fark yok.
Aynen.
Peki S R'da da arkadaşımıza sormuştuk. Blok ömrüyle alakalı bir iki şey. Bu blok güvenilir mi senin için? Ne kadar kilometre bu motora güvenerek gidebileceğini düşünüyorsun?
Abi bunlara şimdi C F çok bilindik bir marka değil. Bu son zamanlarda çok şey yaptı.
Son zamanlarda evet çok bilindi.
Son zamanlarda çok çıktı. Kullananlar var. İşte iyi diyenler var. Kötü diyenler var. Ama şimdi kullanışa da bağlı bunlar.
Tabii ki.
Sen motorunu hor kullanma. Bakımlarını zamanında yaptır, geciktirme. O motor ömrü bana göre abi otuz kırk.
Anladım.
O kadar kullanmak daha nasip olmadı. Olursa da o zaman şey yaparım ama ya bloğu düzenli bakım yaparsan abi gideceğini ben düşünüyorum.
O zaman yine tabii ki. Kaç binde bir bakım yaptırıyorsun?
Abi ben normalde beş bine bir dediler. Ama ben üç bin beş yüz ama ben motor ustasıyla konuştuğumda bana dedi ki iki bin beş yüzde bir yapalım.
Ha, S R'da üç bin beş yüz demişler. Hmm, sağlam olsun.
Bu aynen daha şey olsun. Gidiş ömürlük olsun. Yani gitsin gidebildiği kadar.
Anladım. Kilometresi uzasın diyorsun.
Aynen iki bin beş yüzde bir bakıma götürüyorum.
Arkadaşlar motor galiba yok.
Motoru sadece şurası var abi.
Oradan sonrası var.
Motorun deposu var.
Peki böyle anlatmaya devam edelim mi? İster misin? <laughs>
Fark etmez abi.
Nasıl fark etmez oğlum, korkutma beni. <laughs> S R iki yüz elliye de bindim. S R iki yüz elliye de artçı oldum. S R bundan daha rahat. S R buna biraz daha güvenilir duruyordu bir de açıkçası. Ben çünkü motora sığmadım. Benim yanaklar direkt burada. Direkt grenajda. Yani benim popo ölçülerime sahipseniz bu motora artçı olduğunuz zaman problem yaşayabilirsiniz. S R'ın oturuş pozisyonu, artçı oturuş pozisyonu e, N K iki yüz elliye göre daha iyi.
Göre.
İki uzun boylu binecekseniz bu motora e, problem yaşamanız olası. Yani ben buraya oturduğum zaman sağlam bir çukura girsem muhtemelen sana küfür ederim. Görmesen de böyle sert bir girsen küfür ederim.
Öyle abi.
Bir de oturduğum zaman motor çok esniyor. Amortisör ayarlarından bu yapılıyor mu bilmiyorum. Daha sertleştirir tabii, sertlik ayarı yaparsınız ama ne kadar konforlu olur onu bilmiyorum yani. S R iki yüz elliye göre kıyaslayabileceğim belli başlı noktalar var. Bir, sürüş. Bence bunun sürüşü S R'dan daha güzel. S R'a göre kıyaslayabileceğim belli başlı noktalar var. E, trafikte S R'a nazaran bu motorla daha rahat sürüş yaparsınız. Konfor olarak artçıysam S R'ı tercih ederim. E, trafikte sürücüysem bunu tercih ederim. Kafenin önüne çekeceksem <laughs> S R'ı tercih ederim yani. Şöyle bir durum var. Arkadaşımız motoru alır almaz lastikçiye koşmuş. Lastikleri değiştirmiş. Lastikler değiştikten sonra fren durumun nasıl?
Frenlemesi olsun.
Daha iyi oldu mu?
Daha iyi oldu tabii. Mesela virajdayken C S T'ye çok güvenemiyordum abi.
Tamam.
Ama bu Midas'ı taktıktan sonra daha güzel giriyorum. Daha çok motorum.
O zaman bu senin frenlemende de fark ediyor doğal olarak.
Frenlememde de fark ediyor.
Tamam, anladım. Demek ki lastiğin önemini bir kez daha anlamış olduk. Dediğimiz gibi yani ülke asfaltlarımız çok üst düzey asfaltlar değil ama olabildiğince cebimiz doğrultusunda güzel lastikler alıp motorlarımıza takmamız gerekiyor. Arkadaşlar bu motorun fan açma gibi bir problemi varmış. S R'da da bu problem varmış. Kullanıcısından aldığımız net bilgi, hatta kullanıcısı şu an kameranın <laughs> arkasında şu an söyledi yani. S R'da da N K'da da e, fanda oynamalar oluyor. Yani oynamadan kastım fan açma durumları. Ben mesela R S'te, N S'te böyle bir olay görmedim. Fan açmayla alakalı bir şikayet hiç duymadım. Demek ki N K ve S R'da bu problem varmış.
S R'da.
Yani çok trafiğin içine falan girince mi fan açıyor?
Evet abi. Trafikte çok olduğunda böyle yetmiş beşten sonra, yetmişten sonra açıyor.
Aa.
Ve bir de bu mesela durdurdun abi motoru. Motor sıcak. Anahtarı geri çekince fan açıyor. yetmişin üstünde olursa.
Arkadaşlar motor şehir içi sürüşlerde sık sık seksen beş derecelere ulaştığı için seksen beş derecede fan açıyor. seksen dereceye düştüğü zaman bu fan kapanıyor. Uzun soluklu sürüşlerde herhangi bir fan açma durumu yok. Yani yetmiş beş seksen derece aralığında kaldığı için motor sıcaklığı böyle bir rahatsızlık, böyle bir şikayet yok. Ama şehir içi sürüşlerde seksen beş dereceye çok sık ulaştığı için sürekli fan açma durumu var.
Fan, evet.
Ama ben kolay kolay dediğim gibi iki yüz elli C C kategorisinde böyle sürekli fan açmadım. Ben çünkü R yirmi beş de kullandım uzun süre. Şehir içi zaten kullanıyordum. Yani şehirler arası veya uzun soluklu sürüşleri çok nadir yapıyordum. Böyle bir şikayetim Hiç olmadı. Benim motorum hiç fan açmadı. Ulan fanım da bozuk değil bu arada yani. Hani çalışıyor, bir problem yok. Demek ki bu konuda bir tık hassas bir motosiklet. S R da öyle.
S R da aynı şekilde öyle.
Bu da öyle. Yani şehir içi kullanırken biraz daha dikkat etmenizde fayda var. Genel itibariyle bu motor alınır mı?
Abi fiyatına göre alınır.
Kullanışını da bakımlarını da düzenli kontrol ettiğiniz takdirde bu motorda problem yaşayacağınızı zannetmiyorum.
Düzenli.
Problem yaşayacağınız şeyleri zaten anlattık. Yedek parçası geç geliyormuş. Biraz hassas motor, hor kullanmamanız lazım vesaire. Bunların ziyadesinde motor alınır. İşlevsel bir motor, kullanılır. Ben alır mıydım? Alırdım. Çok yormamak, yıpratmamak şartıyla ben de bu motoru alırdım. Ama kesinlikle Allah göstermesin kafadan kaza yapmayın. Çünkü bunun kafa da pahalıdır, gösterge de pahalıdır yani. Gösterge, bunlar güzel paralar yani.
Güzel paralar.
İnşallah kaza yapmaz. İnşallah hiçbir motorda kaza yapmazsın, o ayrı mesele.
İnşallah abi. Hiçbir kimse inşallah.
Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram iki kişilik motovlog takip etmeyi unutmayın. H Z Halil Instagram'dan N K ile alakalı bir probleminiz varsa sorabilirsiniz.
Sorabilirsiniz.
Bu video sırasında eksik veya yanlış bilgi verdiysek, N K'nın uzun süreli sürücüsüyseniz veya N K'yı çok iyi araştırıp bununla alakalı bilgilere sahip iseniz yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayınız. Zira aktif olarak kullandığım bir motosiklet değil, kimseyi de yanlış yönlendirmek istemem. Daha iyi bilgilere, daha doğru bilgilere veya anlatmayı unuttuğumuz bilgilere sahip iseniz yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.